Merhabalar herkese. Bebeklerimiz için incirli bir muhallebi tarifi paylaşacağım bugün sizlerle. Benim bebeğim de inciri ilk defa tadacak. O yüzden tadını tam olarak alması için incirleri biraz daha fazla tuttum ve elmaları biraz daha az tuttum. 2 adet incir kullandım. Bir dilim kadar düşünebilirsiniz elma kullandım. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet fındık rendeleyeceğim üzerine ve bir tatlı kaşığı da kıvam alması adına irmik kullanacağım. İsterseniz yulaf unu ya da pirinç unu da tercih edebilirsiniz. Öncelikle incirlerimi birazcık yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Yine aynı şekilde elmalarımı da ekliyorum. Elmalarımı da yine haşlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi kısık ateşte yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Diğer taraftan yarım çay bardağı su ile bir tatlı kaşığı irmiğimi muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişiriyorum. Fındıklarımı cam rende yardımıyla rendeliyorum. Bebeğinize tattırdığınız diğer kuru yemişlerden de tercih edebilirsiniz. İncir ve elmalarım yumuşadı. Şimdi size göstermek adına şuraya alıyorum bunları. Şöyle yan tarafa da fındıklarımı rendeledim. Çatal yardımıyla ezebilirsiniz. Böyle de eziliyor. Fakat kabukları sert olduğu için ben blenderdan geçirmeyi tercih ediyorum inciri. Bebeğinizin pütürlü gıdayı ne kadar tükettiğine bağlı olarak siz de geçirebilirsiniz ya da çatalla ezerek verebilirsiniz. İncirlerin kabukları tam olarak yumuşamadığı için dediğim gibi ben blenderdan geçirip muhallebi kıvamı almasını sağlıyorum. Çatalla ezdiğim zaman çünkü şu şekilde kalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi muhallebim de istediğim kıvamı aldı. İncirlerimi, elmalarımı ve fındığımı bu muhallebinin içerisine ekleyeceğim ve birazcık daha karıştıracağım. Sonrasında tüm malzemeyi blenderdan geçireceğim. Şöyle ekledim ve bir iki tur geçirmek yeterli olacaktır. Şöyle. Şimdi blenderımı alıyorum. Şöyle blenderdan geçiriyorum. Ben bebeğim bir öğün tüketecek ölçülerde hazırladım. Gördüğünüz gibi blenderdan geçirdiğim zaman incirin kabuk kısımları da tamamen eridi ve sadece çekirdek kısımları kaldı. Belki bebeğinizi bu çekirdek kısımları biraz rahatsız edebilir ama tadından dolayı yiyeceğini düşünüyorum ben. Ben de tadına baktım ve gerçekten güzel oluyor tadı. Üzerine birkaç damla da tahin gezdirdim ben. Tamamen size kalmış gezdirip gezdirmemek. Daha farklı pekmez ya da hurma özü ya da keçi boynuzu pekmezi kullanıyorsanız onlarla da yine besleyiciliğini artırabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Destek olmak amaçlı abone olursanız çok sevinirim.